Selam tatlım. Senin sorunun neredesin? Nerede yaşıyorsun? Hangi yerden çıktın? Aa, hangi yerdesin? Ona bakacağız tatlım. Sen benim için önemlisin. Sen benim için önemlisin. Yetersiz bakiye değil. Siz en iyi biliyorsunuz o kişiyle neler yaşadığınızı. O sebepten sen benim için önemlisin. Hangi tarafta duruyorsun? Neye dikkat etmen gerekir? Güçlenmek. İki tane çıktı, ikisini daha. Bak arkadaşım. Güç, para, iş, kariyer. Şimdi <clears throat> buralara odaklanmış e, bir durumdasın. Senin aslında güçlenmen gerekir. Bazı şeyleri yaşadığın bitti, gitti. Kabullenmen gerekir. Şimdi tam zamanı. Artık bilmiyorum. Şimdiye kadar sıkıntıların vardı. E, kariyerle odaklanamıyordun. İşine odaklanamıyordun. Parana odaklanamıyordun. E, yeteri kadar e, gücün yoktu. Psikolojik e, veyahut da bedenen. Ama bundan sonra bunları güçlenme e, şeyine girmiş olman gerekir. Tatlım, sana geçebilir, sana uyabilir ama diğerine uymayabilir. Lütfen kağıtlara barım, bağımlılık çalıştırmayın. Okey? So, nerede? <clears throat> Kalp kırıklıklarını artık kalp kırıklığı istemiyorsun hayatında. İstemiyorsun. Bunu da nasıl başarabilirsin? Sadece ve sadece affetmekle, kabullenmekle. Artık bunları istemiyorsun. Bu ters çıktığına göre e, artık kalp yaralarını düzelteceksin. Kanayan yerleri e, tıkamış haldesin. E, tam zamanında güçlen. Bütün blokajlarını atacaksın tatlım. Blokajların varmış ve bütün blokajlarını bırakmışsın artık. Gözünü kapatma. Bütün her şey yoluna girecek gibi. Oy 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 bak. <clears throat> Daha önce <clears throat> daha önce blokajların olduğu için bu blokajdır, tamam mı? Daha önce blokajların olduğu için burada bak, kendi kendini suçlu suçlamaktan da vazgeç. Yani belki de daha önce e, çok kendi kendini suçladın. E, neden bu durumdayım dedin. Neden bunları bana müsaade ettim yapılmasını veyahut sen müsaade ettin tatlım. Bunu düşün bak, sen müsaade ettin. Sen müsaade etmeseydin zaten bu duruma gelmezdin. Okay? Artık e, dengeni bulma, en sevdiğim kartlardan birisi. Dengeni bulma, güçlenme zamanı. Çünkü tamamen dengeni kaybetmiştin. E, Dengeni bulma zamanı gelmiş. Hayatında yenileme var. Yenileme olacak. Senin tahmin etmediğinden de hızlı. Artık bir döneme gireceksin. Belki çok kötü bir dönemi geçirdin. Ama o kadar hızlı geliyor ki değnek sekizlisi habercidir. Tatlım. O kadar hızlı geliyor ki senin beklenmedik anda yani. Böyle hızır hızlı derler ya. O hızla hayatını düzeltmeye e, senin tahmin ettiğinden de fazla. Yani bir şeyi başardıysan zincirleme diğeri de geliyor. So, kalbine bakalım. Şşş. Çoğu zaman kararsız kalmışsın. Kendini tökezlemişsin yani karar verememişsin. İki arada bir derede kalmışsın. Okay. Oy, ay, ay. Dünya seni bekliyor tatlım. Yenilikler seni bekliyor. Artık ee, güçlenmek, kariyer, para, maddi, manevi her şeyini e, eline alma şeyi bekliyor. Artık hayal kurabilirsin, önüne bakabilirsin. Bütün her şey seninle birlikte. Yani dünya sana açık normalinde. Dünya sana açık. Kalpten de bunu hissediyorsun. O kararsızlık artık peşinde kalacak. Tamam mı? Yeni şeylere bakıyorsun. Bak yeni projelerin, yeni yenilikler. Bu da nasıl geliyor? O kadar hızlı geliyor ki. Hızlı dediysem arkadaşlar hepimizin algısı farklıdır. Belki insana bir gün, bir yıl gelebilir. Bir yıl bazı insana da bir gün gibi gelebilir. O sebepten odaklanmışsın artık. E, kalpten bunu istiyorsun. Artık huzura ermek istiyorsun. Senin bütün gayen huzur tatlım. Huzur. Evet. Huzur ve bir bütünlük. Bütünlük. Şimdiye kadar hayal edemediğin şeyler bir hızla geliyor sana. Ne kadar güzel çıktı kartlar. Tatlım sana uyabilir ama diğerine uymayabilir. O sebepten hepinize uymayabilir bu. Sakın bana e, şey yapmayın yani. Benim sizi eşlerinizle yetersiz bakiyelerle birleştirmek amacım değil. Benim, benim sizi buradan çıkarma amacım. Evet bakın. Aynı anda hem maddi para onlusu, para onlusu görüyor musunuz? Bu bir maddiyattır, bir bütünlüktür. Bu da nasıl geliyor? Hızır.
Hızır e, hızınla geliyor. Yani beklenmedik bir anda. Sen bir şeyi başardın tatlım. Bir şeyi başardın. Diyelim ki e, çözülmedik konuların vardı. Bir yerden başladın. Bir tanesini çözdün. Bir tanesinden kurtuldun. Kalp acısından kurtuldun. Artık bunu istemiyorsun. Blokajlarını yendin. Dengene gelmeye geldin. Okay. Güç, güçleniyorsun. Bu kararsızlıktan artık çıkmak istiyorsun. Dünya senin elinde. Hayallerine odaklan ve bu da istediğin, yani bu da manevidir. İstediğin huzuruna erebiliyorsun tatlım. Yalanlardan, bu yalanların hayatında ne kadar yalan dolan, düzenbazlık, arkadan iş çevirme varsa hepsinden kurtuluyorsun tatlım. Kurtuluyorsun artık. Bunları sen görebiliyorsun. Görüyorsun. Sorularının cevabını da almış bulunuyorsun. So, tekrar aynı şeyleri, aynı şeyleri yaşamak istemiyorsun. Okay. Ve birisi de yardımcın da var. Yardımcın da olabilir tatlım. Bu senin patronun olabilir, herhangi birisi olabilir, yardımcın var yanında. Bu kişi de bunlardan vazge, yani bu kişi de bu olaylarla yüzleşmiş, kendi adabı, yani kendi çapında bu şeyleri yüzleşmiş, o da istemiyor. Bu da kesin kesin senin arkanda. Okay, tendens. Nereye gidersin? Arkadaşım, ben ne dedim ya? Görüyor musun? Sen hala <clears throat> kalbin temizse, düzgün bir şekilde bu yolu izlediysen arkadaşım, sevgini de alıp gidiyorsun. Yani çok güzel, maddi manevi, maddiyatta ha ne geleceğini bilmiyorsun belki. Hayal ettiğin gibi çıkamaz ama önüne o kadar çok fırsatlar çıkacak ki. Ve bu fırsatları artık kullanmak istiyorsun. Hem maddiyatta hem maneviyatta. Ya çünkü sen hiçbir zaman için e, onurumu, gururumu, sevgimi, değerimi kaybettim diye düşündüysen bile bütün değerlerini alıyorsun tatlım. Bütün değerlerini. Artık arkanda bırakıyorsun bu yalanı, düzenbazlığı. Her şey arkanda kalıyor. Okay? Ve senin yardımcın var yanında. Çok güzel çıktı. Dediğim gibi herkese uymayabilir. Uyanı alın, uyma, uymayanı evrene yollayın. Bağımlılık çalıştırmayın. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hangi konuda açılım yapabilirim onları da bana önerirseniz sevinirim.